Merhaba arkadaşlar, İğne Oyam İznik kanalımda şimdi oyamızın eklemesini göstereceğim. Böyle. Ben bu oyaları e, böyle motifleri motif motif yapıp bu beyaz ipimi kesmiyorum arkadaşlar. Kesmiyorum. Eklemesi daha kolayıma gidiyor. Şimdi sekiz tane çitimizi yapmıştık. Şöyle göstereyim. Şimdi sekiz çitimizde dört tane sayıp bir, iki, üç, dördüncüye düğümlüyoruz. Sıkı bir şekilde düğümlüyoruz arkadaşlar. Bu oyamızın yaprakları altı tane. Tam ortalayıp üç yaprağı aşağıda, üç yaprağı yukarıda olmak şartıyla ekleyeceğim şimdi. Çitimizi, e, oyamızı bağladıktan sonra arkasındaki çitilere birer tanesinden giriyorum. Düğüm olacak şekilde bir yukarıdan bir aşağıdan ekliyorum arkadaşlar. Sıkı bir şekilde için üstünden, oyamızın üstünden, oyamızın arkasından beyaz yerlerine gelecek şekilde ekliyorum arkadaşlar. Bağlıyorum. Böyle. Bakın arkasında da böyle oluyor. üç tane yaprak aşağıda kalacak, üç tanesi yukarıda kalacak böyle. Ortalayacağız yani. Yazmamızı ortalayacağız. Tekrar içine batıyorum. Arkasını dönüp bir çitimize düğümlüyorum. Böyle. Sonra ipimi kesiyorum ve oyamızı yakmayacak şekilde yakıyorum arkadaşlar. Böyle oldu. Ben bu yeşil ipimi yani bitirmeden sekiz tane çitimi yapıyorum. Devam etmiyorum oyama. Çünkü oyamın e, kimi zaman e, çiçekleri büyük oluyor, küçük oluyor. O zaman dar kalıyor araları. Oya bu bunların üzerinde kalıyor, güzel durmuyor. Şimdi Oyamızı ekledik. sekiz tane yapmıştık ya. Bakın sekiz taneden bir tanesi burada kaldı. Şimdi bir tane daha dokuzuncuyu yapıyorum. Yeşilimizi, dalımızı bu dokuzuncu ilmeğin içine batıp oyamızı devam ettireceğiz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. sekiz ya da dokuz oluyor ama ben yeşil ipimi bitirmiyorum yani. sekizde sekiz çiti yapıp bırakıyorum. Sonrasında ekledikten sonra duruma göre, yani çok böyle burada kalmayacak şekilde duruma göre bakıyorum, ilerliyorum arkadaşlar. Böyle oldu oyam. Böyle çok güzel oluyor. Sıradaki bölümde bu yapraklarımızın üzerine pıtırcık yapacağız renk renk. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen, destek amaçlı. İyi akşamlar diliyorum.